Eskişehir Esnaf Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Suat Er, takibe alınmış avukat ve icraya düşmüş esnafın kredileri için yapılandırma yapılacağını duyurdu.
otuz Haziran'a kadar alınan kredilerin tamamında e, yapılandırma var. Nasıl bir yapılandırma bu? Vatandaş gelirse otuz Haziran'a kadar takibe düşmüş, avukata düşmüş, icraya düşmüş olan ben borcumun tamamını kapatacağım derse sıfır faiz uyguluyoruz. Hiçbir faiz uygulamadan borcunu kapatabiliyor. Yok ben yirmi dört ay taksitte ödemek istiyorum derse yirmi dört ay taksite bölüyoruz. yüzde on faiz temerrüt faiz uyguluyoruz. Ha bu da yüzde on temerrüt faizi normalde yüzde yirmi olarak uygulanıyor. yirmi dört ayda ödeyecek, yüzde on temerrüt faizi hesaplanacak ve yirmi dört ay buna temer, başka bir faiz çalışmayacak.
Son gün otuz bir Ağustos.
otuz bir Ağustos'a kadar bu saydıklarımız, bu yapılandırma geçerliliği var. otuz bir Ağustos'tan sonra gelen esnafımıza bu uygulamayı yapamayacağız.
Er, esnaflarımız bu yapılandırmayı çok iyi değerlendirsin dedi.
Eskişehir'deki on bine yakın bir üyemiz var. Buradaki zor durumda olan, avukatta olan, otuz Haziran'a kadar temerrüte düşen, takibe düşen esnaflarımız bunu çok iyi değerlendirmesi gerekir. Yani bu gerçekten çok büyük bir kolaylık. Bundan faydalanmalarını istiyoruz. Tamamının faydalanmalarını istiyoruz. Yarın otuz bir Ağustos'tan sonra tekrar buraya gelip ben işte unuttum, ben duymadım, ben bilmiyordum demesinler. Bir an önce gelsinler, hem temerrüt faizinden, hem gecikme faizinden, hem de bunu yirmi dört ay taksitte isterse parası olan da sıfır faizle borçlarını kapatsınlar.